Günaydın arkadaşlar. Bu sabah sizlere çok güzel, pratik, sağlıklı hem besleyici bir kahvaltı tarifim var. Önce böyle iki domatesi dilimledim. Bir kapya biberi de dilimledim ve bir tavaya biraz sıvı yağ aldım. İçine koydum. Tuz ekledim ve onları tek tek çevirelim arkadaşlar. Üzerine bir kaşık tereyağı koydum. Ayrı bir lezzet versin. Çok karıştırmayalım arkadaşlar. Tek tek çevirelim. Domatesler eriyor. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sağ alt köşedeki zil butonuna da basarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Burada böyle birkaç dilim sucuk da ekleyebilirsiniz. Hem sucuk tadında hem de leziz. Bugünlerde böyle pratik yapmamız lazım. Evdeki malzemelerle. Ve yumurta sayısı kişi sayısına göre siz belirleyebilirsiniz. Ben 2 yumurta kullandım. Artırabilirsiniz. Hem az malzemeyle hem bayağı bir 4-5 kişilik bir kahvaltı çıktı arkadaşlar. Üzerine biraz da kaşar serptik. Tuzunu da ayarladık. Ve üzerine bir kapak örtelim. Altını da kapattım. Kaşarın erimesini sağlayalım sadece burada arkadaşlar. Ve servise hazır kahvaltımız. Afiyet olsun. Yapan herkese kolay gelsin. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Ve bu kahvaltıyı şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.